Merhabalar, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Thor efsanesi Thor H R dokuz yüz. Cihazımız altın, boşluk, elmas, bakır ve kaya kasası. Bakın arkadaşlar, kaya kasasındaki defineyi bulma cihazı. Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Profesyonel bir cihazdır. Çift antenli, dokuz voltluk pille çalışıyor. Arazi kısa test çalışması yapacağız. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden peşin fiyatına, kredi kartına dört taksitli alma imkanınız mevcut. dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Çöpe atılan piller bunlar. Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir ürün. Onu yine tekrarlıyorum. yüzde seksen cihaz, yüzde yirmi yerin garantili. Var olan defineyi yüzde yüz bulur. Hedef Dedektör köklü bir firmadır. kırk beş seneden beri yerimiz, yurdumuz değişmedi. Ayrıyeten pointerimiz mevcut. Pointerimiz de biliyorsunuz Tayvan malı. beş ile on santim derinliğe iniyor. Bu ürünü de bizi telefonla aradığınız zaman kredi kartına peşin fiyatına dört taksitle alabilirsiniz. Arkadaşlar, arazi kısa test çalışmasını yapalım. Altın konumunu alıyoruz. Altın konumu. Şurada pardon. Heh, aldık. Altınımız burada. Gümüşümüz de burada. Bakın arkadaşlar, cihaz ne yere ne yukarı. Şu şekilde tuttuğumuz zaman taramasını yapıyor. Altın neredeyse onun yönünü verir. Üzerine geldiğinde de stabil bir şekilde sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. üç yüz altmış derece dönüyor. Burada daha önceki modellerde antenlerden derinlik tespitini alıyorduk. Şimdi antenlerden değil, cihazın üzerinde iki metrede gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse demek ki gömü iki metrede değil dört metreye getiriyoruz. dört metrede şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metrede. Bu şekilde derinlik alma imkanınız mevcuttur. Şimdi arkadaşlar, bu ayrıyetten e, gümüş yani bölümü olmadığı için bakır bölümünü hani altında nasıl tepki veriyorsa boşlukta, elmas, elmasta, bakırda ayrıyetten kaya kasasında da bulma özelliğine sahiptir. Şimdi Hedef Dedektör kırk beş senelik firmadır. Yerimiz, yurdumuz, değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, Karaköy, İstanbul. Telefon numaralar, numaralarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Takıldığınız bir şey olsa alo deyin, buradan da yardımcı oluruz.
Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına dört taksitle alabilirsiniz. Ayrıyeten P T T kargo getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, kullanma kılavuzu iki sene servis garantili. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Arkadaşlar sizden bir ricada bulunacağız. Yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Neden? Çünkü malum e, bakıyoruz böyle sanal ortamda kayanın içinden altın çıkartanlar filan, bunlar hepsi dalaveredir, hikayedir. E, yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı yüzde yüz hani yani te-, tavsiyede bulunuyoruz. Çünkü alana kadar abicim, aldıktan sonra elinizde kalır cihazlar. Ondan sonra siz üzü-, üzülürsünüz. Hedef Dedektör kırk beş senelik dediğimiz gibi yine belirtiyorum. Yerimiz, yurdumuz, her şeyimiz belli. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Telefonla alo deyin. Buradan da yardımcı oluruz. Hedef Dedektör iyi günler diliyoruz.